Efendim hayata yakından ZoomyaTV ekranlarından bir kez daha herkese mutlu akşamlar dileyelim. Fransa gündemini sizlere aktardık. Şimdi sıra ekonomi raporunda. Bildiğiniz gibi bundan böyle her programın arkasında, gündem programının arkasında takip eden saat diliminin 40. dakikasında ekonomi raporu sizlerle birlikte oluyor ve o ülkenin hangi gündemse o ülkenin ekonomik verilerini, ekonomik analizlerini ve piyasa durumlarını ekranlarınıza taşıyor. Şimdi yine Gizem'e bağlanacağız. Sevgili Gizem, bakalım Fransa ekonomisinden bizlere hangi gelişmeleri aktaracak? Sevgili Gizem, tekrardan merhaba.
Merhabalar Aykut.
Şimdi önce bir piyasalarla başlamak istiyorum. Yeni bir format. Fransa'da bu hafta piyasalardaki hareketlilik nasıldı? Dövizin durumu nasıldı? Borsalar nasıl başladı, nasıl kapattı? Ayrıntıları alalım senden.
Evet. Fed Başkanlığı için piyasalarda Kevin Warsh isminin gündeme gelmesinin ardından Paris borsasında risk algısı bir miktar azaldı. Fransa'da 2026 bütçesi nihayet kabul edildi ve bu da Avrupa borsaları tarafından olumlu karşılandı. Paris borsasında CAC 40 hafta başından bugüne kadar dalgalı bir seyir izledi. Çarşamba günü görülen yükseliş bir sonraki gün gelen bir kar satışlarıyla kısmen geri çekildi. Bu dönemde Euro dolar paritesi nispeten stabil ama hafif dalgalı seyretti. Euro yine de çok güçlü duruşunu sürdürüyor. Altın geçtiğimiz hafta rekor üstüne rekor kırdıktan sonra hafta bitiminde sert bir geri çekilme yaşadı. Ancak bu hafta biraz toparladı. Yine de dalgalı bir seyri var. Gümüş bu hafta değer kaybı yaşadı. Hafta genelinde bir alış eğilimi varken bugün belirgin satışlar oldu. Brent petrol fiyatlarında da sabit bir trend yerine yukarı aşağı bir hareket görüldü. Petrol fiyatlarında hafta başında bazı düşüşler yaşanmıştı. Görece toparlandı ama şu sıralar yine dalgalı. Önceki gün Euro bölgesinin enflasyon oranları açıklandı. Özellikle enerji fiyatlarındaki düşüşün etkisiyle enflasyon %1,7'ye geriledi. Bu da Merkez Bankası'nın hedefiyle uyumlu bir profil izledi. Avrupa Merkez Bankası bugün yaptığı toplantı sonrası faiz oranlarını sabit tutma kararını açıkladı. Merkez Bankası bu kararla enflasyonun hedefe yakın seviyelerde istikrar kazanacağına yönelik beklentileri teyit etmiş oldu.
Peki özellikle bu hafta bütün dünyada konuşulan bir diğer konu altının yükselişi ve inişiydi. Görece ekonomisi daha kötü ülkeler, mesela Türkiye'de özellikle bu durum çok sert inişler ve sert yükselişler meydana getirdi Türk lirası cinsinden. Fransa'da bu durum o kadar çok etkiledi mi vatandaşları? Yani bu hareketlilik, bu alım satım talebi çok etkiledi mi?
Tabii her ülkede olduğu gibi Fransa'da da bunun etkileri görüldü. Fransa'nın tabii gündeminde başka konular da vardı. Özellikle enflasyon rakamları açıklandı bu sene için, Ocak ayı için. Bundan bahsedelim istersen biraz.
Peki hemen Ocak ayı enflasyon verilerini senden alalım. Oranlar hangi noktada geldi? Etkileri neler olacak? Fransa'da enflasyon oranlarını senden alalım.
Evet, Fransa'da enflasyon 2020'den bu yana en düşük seviyeye geriledi ve sıfıra yaklaştı. 2026 yılı Fransızlar için alım gücü açısından iyi bir başlangıç yaptı gibi görünüyor. INSEE'nin yani Fransa Ulusal İstatistik ve Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü'nün ilk tahminlerine göre yıllık bazda enflasyon oranı bu yıl Ocak ayında %0,3 olarak kaydedildi. Bu oran bir ay önce Aralık ayında 0,8'di. Enflasyon oranı 2020 yılının sonlarından bu yana hiç bu seviyelere düşmemişti. Ocak ayında yine tüketici fiyatları da aylık bazda %0,3 oranında geriledi. Peki enflasyon ve tüketici fiyatlardaki bu güçlü düşüşün nedeni nedir? Bunları inceleyelim. Tek bir sebebi yok. Etkili olan en önemli faktör özellikle indirim dönemlerinin bu sene uzun sürmesi. INSEE de yine buna vurgu yapıyor. Bu sene kış indirimleri 2 ile 29 Ocak arasında devam etti. INSEE'ye göre geçtiğimiz yıl 13 günlük bir indirim verisi alınmışken bu sene 18 gün oldu bu. Ve bu sene indirim dönemi, yani bu sene indirim dönemi geçen yıldan daha uzun sürdü. Öte yandan Ocak ayında giyim ve ayakkabı fiyatlarındaki düşüşün de etkisiyle imalat ürünlerinin fiyatı daha belirgin bir şekilde geriledi. Bir diğer önemli faktör de hizmet fiyatlarındaki artışın yavaşlaması oldu. Bu durum özellikle doktor ücretlerindeki artışın sınırlı kalmasından kaynaklanıyor. Tabii hizmet sektöründeki enflasyon Merkez Bankası tarafından da en yakından takip edilen göstergelerden biri. Ve aynı zamanda enerji fiyatları da düşüş eğilimini sürdürüyor. Tütün fiyatlarında yine artış hızı yavaşlıyor. Petrol fiyatları genel olarak düşük seviyelerde seyrediyor. Ve yine bu Euro'nun dolar karşısında değer kazanması geçtiğimiz süreçte bu enerji fiyatlarındaki düşüşü destekliyor. Öte yandan gıda fiyatları bu eğilimi pek takip etmedi. Hafif bir artış devam ediyor gıda fiyatlarında. Yıllık bazda artış oranı %1,9'a yükseldi. Ve Avrupa genelinde karşılaştırma yapılmasına izin veren uyumlaştırılmış tüketici fiyatları endeksi de Ocak 2026'da 0,4 oranında artması bekleniyor bu endeksinde. Yıla böyle bir başlangıç yapıldı. Merkez Bankası'nın 2026 için %1,3'lük enflasyon tahmini şimdiden biraz yüksek göründü.
Peki sevgili Gizem, enflasyon oranlarının dışında bir veri daha var. İşsizlik oranları çok önemli bir ülkenin istihdam seviyesinin göstergesi anlamında. İşsizlik verileri neler, ne anlatıyor?
Evet, geçtiğimiz hafta Perşembe günü 2025 yılına ilişkin işsizlik verileri açıklandı ama bunlar işsizlik oranları değil, başka bir veri. Çalışma Bakanlığı'nın araştırma birimince yayınlanan rapora göre işsizlik kurumuna kayıtlı kişi sayısında önemli bir artış oldu. İşsizlik Kurumu Fransa Travail'a kayıtlı hiç çalışmayan kişi sayısı bir önceki yıla göre %6,8 oranında artış gösterdi. Bu da yaklaşık 3,35 milyon kişiye tekabül ediyor. Bunlar A kategorisinde, yani hiç çalışmayanlar. Fakat burada bir nüans var. Bu yüksek artışın en büyük sebebi 2025 yılı başında yapılan bir istihdam kamu hizmeti reformu. Yani anlatıyorum özetle. Geçtiğimiz yıl yürürlüğe giren bu reformla işsizlik kurumunun kapsamı genişletildi. Buna RSA yardımı alanlar, yani devletten yardım alarak geçinenler, entegrasyon sürecindeki gençler, hiç iş aramayan pasif durumdaki işsizler ve düzensiz çalışanlar da işsizlik kurumuna birden kaydedildi. Bu da hızlı bir şekilde sayının artmasına yol açtı. Bu nedenle Çalışma Bakanlığı %6,8 oranındaki artışın gerçek eğilimi yansıtmadığını söyledi. Ve bakanlığa göre oranları yukarı çeken bu değişiklikler olmasaydı özellikle A kategorisinde, yani hiç çalışmayanların bulunduğu kategorideki artış çok daha düşük seviyelerde olacaktı. Ama yine de bir artış olacaktı. Eğer bunları hesaba katmazsak Fransa Travail'a kayıtlı hiç çalışmayan işsizlerin oranı sadece 1,7 artış gösterdi. Bu da sisteme 40 bin yeni işsizin eklenmesi anlamına geliyor. Bir önceki yıla kıyasla tabii. Bunun dışında aslında ılımlı bir artış olarak nitelendiriliyor. Fakat açıklanan bütün veriler tek başına eline alındığında durum tabii ilk başta biraz korkutucu görünüyor. Şimdi biz kuruma kayıtlı kişilerden bahsettik şimdiye kadar. Asıl işsizlik oranı da 2025 yılının 3. çeyreğinde %7,7 olarak kaydedilmişti ve son çeyrekte de bir değişiklik beklenmiyor çok fazla. Bunun dışında evet 2025 yılında bir bozulma yaşanması bekleniyordu iş piyasasında. Çok sayıda şirket çünkü iflas etmişti. Bu yeni istatistikler istihdamın düşüşe geçtiğini fakat tamamen çökmediğini gösteriyor şimdilik.
Peki Gizem, aslında bu tüm veriler hem enflasyon verileri hem bu işsizlik oranları, işte işsizlik kurumuna kayıt olanların oranı, hepsi aslında sosyoekonomik yapısı biraz daha düşük seviyede kalan vatandaşı ilgilendiriyor. Şimdi aslında bir para parayı çeker haberiyle izleyicilerimizin karşısında olacağız. Milyarderlerin serveti, yani paralarına para, servetlerine servet katmışlar. %16 oranında artmış. Bu konuda neler aktaracaksınız?
Evet, Oxfam birkaç hafta önce İsviçre'nin Davos kentinde düzenlenen Uluslararası Dünya Ekonomik Forumu öncesinde bir rapor yayınladı. Bu raporda yıllık küresel eşitsizlik verileri paylaşıldı. Rapor, en zenginlerin egemenliğine direnmek, milyarderlerin gücüne karşı özgürlüğü savunmak başlığıyla yayınlandı. Oxfam nedir ondan bahsedeyim kısaca. Küresel eşitsizlikler ve yoksullukla mücadeleye adanmış bir sivil toplum ağı aslında. Fransa ayağı da var. Ben Fransa'yı ilgilendiren kısımlarından bahsedeceğim ama önce genel eğilimlere bakalım raporda öne çıkan. Rapora göre milyarderlerin, dünya genelinde milyarderlerin serveti 2025 yılında önceki yıllara göre çok daha hızlı arttı. Toplam servetleri %16'lık bir artışla 18,3 trilyon dolara ulaştı. Tarihin en yüksek seviyesi bu. Öte yandan aynı raporda dünyadaki her 4 kişiden birinin yeterli gıdaya ulaşamadığı belirtildi. Ve dünya nüfusunun yaklaşık yarısına yakınının yoksulluk içinde yaşadığı yine raporda öne çıkan verilerden de. Fransa'ya gelecek olursak, Fransa'da da eğilim çok farklı değil. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un 2017'de iktidara gelişinden bu yana ülkedeki milyarderlerin serveti iki katına çıktı rapora göre. Sadece 32 kişinin servetinin değeri 220 milyar eurodan fazla. Ve bununla şöyle bir hesap yapmışlar. Bununla 10 bin öğretmenin 400 yıllık maaşı ödenebiliyor. Öte yandan sadece 53 Fransız milyarder Fransa nüfusunun yarısından, yani 32 milyon insanın toplamından daha da zenginleşti. Ve bir milyarder her 24 dakikada bir Fransızın ortalama yıllık gelirini kazanıyor. Bu da 42 bin euroya denk geliyor. Ayrıca bunun yanında tabii zenginler zenginleşirken Fransa'da yoksulluk oranı da rekor seviyeye ulaştı. Nüfusun %15,4'ü yoksulluk seviyesinin altında. Yani yaklaşık 10 milyon kişiden bahsediyoruz. Fransa'da hem yoksulluk artıyor hem de ultra zenginlerin sayısı ve serveti artıyor. Oxfam'a göre bu kişilerin daha adaletli bir şekilde vergilendirilmesi gerekiyor. Özellikle mesela süper miras vergisi gibi bir vergiden de bahsediyorlar. Oxfam Fransa'nın genel müdürü demokratik bir çözüm bulunmazsa bu adaletsizlik duygusunun çok daha şiddetli bir şekilde kendini ifade edeceğini söylüyor. Böyle bir riskin olduğunu söylüyor. Ayrıca dünya genelinde Macron hükümeti için de geçerli bu. Bir uyarıda bulunuyorlar. Milyarderlerin iktidarı ele geçirme riski var. Ve Macron için özellikle şu ifadeler kullanılıyor raporda. Emmanuel Macron milyarderlerin cumhurbaşkanı oldu. İki dönemlik görev süresi boyunca cumhuriyetçi eşitlik ilkesi ciddi şekilde zedelendi. Bugün ultra zenginler iktidar çevrelerine ayrıcalıklı erişim imkanına sahip gibi ifade geçiyor. Genel olarak kurdukları, üzerinde durdukları çözüm önerisi de daha adil bir vergilendirme sistemi. Fransa'da durum bu. Bunun yanında dünya genelinde de yine geçen yıl ilk kez 3000 milyarder barajı açılmış, yani milyarder sayısı 3000'i aşmış ve aralarında en zengini olan Elon Musk 500 milyar doların üzerinde servete sahip olan ilk kişi olmuş.
Peki sevgili Gizem Sade, aslında temel sorum şuydu. Zengin ve fakir arasındaki o makas Fransa'da da gitgide açılıyor mu diye soracaktım. Sormama hiç gerek kalmadan sen net bir şekilde ifade ettin. Aslında dünyada işte genel problemlerden, iktidarların genel sorunlarından bir tanesi kaynakların eşit, adil dağıtımı, adil kullanımı. Fransa'da da bunu görmüş olduk. Sevgili Gizem Sade, Fransa'daki ekonomik gelişmeleri ekonomi raporunda bizlere aktardın. Kapatmadan önce son olarak düşüncelerini alalım
Evet, zenginler zenginleşiyor, fakirler fakirleşiyor, yoksullar yoksullaşıyor. Genel çıkarım bu rapordan da. Yine raporunda belirttiği gibi bu adaletsizliklerin giderilmesi gerekiyor. Herkese iyi haftalar diliyorum.
diyelim ve Gizem Sade'yi uğurlayalım efendim. Hayatı yakınlaştıran ZoomyaTV ekranlarında ekonomi raporuyla karşınızdaydık. Fransa'daki ekonomik gelişmeleri ekranlarınıza taşıdık. ZoomyaTV'de yayınlar devam edecek. Yarın saatler 22'yi gösterdiğinde Türkiye gündemi ve 22.40'ı gösterdiğinde Türkiye ekonomi raporuyla ben Deniz Aykut Metehan yine karşınızda olacağız. Sevgili Neşat Gündoğdu ile birlikte yarın 22'de görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın efendim.